Merhaba sevgili dostlar, ben Hakan Duran. Bugün sizler için Gulfstream Park programını yorumlayacağım. 8 koşulu bir programımız var. Normalde Ünal yapacaktı bu yayını ama son dakika bir oyuncu değişikliği gerçekleştirdik. Bugünkü yayınımızı sizler için ben yardımcı olmaya çalışacağım. Toplam 8 koşulu programımız var demiştik. Birinci Altılı Ganyan 20.20'de başlıyor. Çim pist normal, kum pist normal, tapeta pist normal, 3 pist de normal durumda. Hafif bulutlu bir hava var. 23-24 derece. Yarışlar için her şey ideal. Dün biraz şanssızlık. Dünkü Tampa Bay yayınımızı izleyenler 4. koşuda 1 numaralı safkanı hatırlarsanız ekonomik şablonu için banko vermiştim ama 5 numaralı safkan fazla pres yapınca geçildi %4 AGF ile. 490 liralık şablonumuzla dün sonuca ulaşabilecektik. Kısmet değildi. 5'te kaldık ikinci altında. Sağlık olsun diyelim. Tabii 8. koşuda da bir %12'lik direkt bankomuz vardı. O geldi. Bakalım bugün de elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağız. Tabii ki her zamanki gibi hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza abone olmak ücretsiz. 55 bin aboneye yaklaştık sizlerin sayesinde. Ve bu abonelikler, paylaşımlar, beğeniler hem bize motivasyon kaynağı oluyor hem de yayınların daha çok kişiye ulaşmasını sağlıyor. O yüzden de siz de ne kadar paylaşırsanız, beğenirseniz bizim için ve yarışseverler için o kadar faydalı olacak diyorum ve fazla vakit kaybetmeden başlayalım diyorum. <clears throat> Birinci koşu saat 8.20 geçe demiştik. İki koşu kazanmamış safkanların 1000 metre tapeta pistteki satış koşusu. Safkanlar burada 8.000 dolar bedelle satışta. Zor bir koşu baktığın zaman. Kazanma şansı olan çok safkan var. Ben ekonomik şablonumda bu safkanlardan evet 6 numaralı Kuwait Towers çıktı. 9 safkan start alacak. Bu 9 safkanın 4'üne ben ekonomik şablonumda yer verdim. Geniş şablon, yani normal ve geniş şablonumda ise tamamını yer verdim. Hepsi diyorum. Öncelikle 4 numaralı McBullen ve 10 numaralı St. Cloud diyelim. Bu iki safkan bu grubun en süratli safkanları. 4 zaten bir Bucchero yavrusu. Üzerinde de son günlerin başarılı aprantisi Yolder Torres var. St. Cloud da bir kısa aradan geliyor. 167 gün Amerika için kısa sayılır. Edwin Gonzalez de iyi anlaşıyor. İkisi de süratli safkanlar. Bunlar öne düşüp arkaya ayırıp bir liderlik mücadelesi yapmalarını bekliyorum ve diri kalanın kazanabileceğini düşünüyorum. Ama bazen biliyorsunuz iki safkan birbirini yoruyor. Tempo bozuluyor. Bu sefer de diğer safkanlar devreye giriyor. Diğer safkanlardan ise 3 numaralı Beauty Bolt diyeceğim. Mika Hazmet'le start alıyor. Son koşusundaki ikinciliği var bu mesafede. Bugün o gün de Mika Hazmet'le start almıştı. Bugün de Mika Hazmet'le start alıyor. Sprinter bir safkan. 4 ve onun temposu düştüğü yerde devreye girebilir. Ve 9 numaralı Lamcaro, Carlos Martinez, ben yayınlarımda da ve bir tarihteki yorumlarımda da sık sık bahsediyorum Carlos'tan. Başarılı bir apranti, yeni koşmaya başladı ama iyi bir apranti. Lamcaro da 315 günlük bir aradan geliyor ama sert gruplardan geliyor, sınıf düşerek geliyor. O safkanı da mutlaka değerlendirelim. Ekonomi şablonu için 4, 10, 3 ve 9 numaralı safkanlar öncelikli. Geniş şablonda ise tabii son koşusunda ikincilikle ayrılan G-Speed'i, Jonathan Ocasio ile son iki koşusunda üçüncülük alan Gemstone Warrior. Daha sonra 5 numaralı Tricky Tiger diyeceğim. Bu safkanda ön gruba yakın gidip eğer iyi bir yer tutabilirse virajda veya düzlük başına yapacağı vites arttırımıyla yarışı kazanabilir. Daha sonra 7 numaralı Last Run diyeceğim. Bu safkanın bir özelliği var. Orta mesafeden kısaya döndüğü koşularda her zaman iyi koşan bir safkan. Son koşusunda dördüncülüğü de 1670 metrede. Kısaya döndüğü zaman da etkili olabileceğini düşünerek 7 numaralı Last Run diyorum. Ve son olarak da 8 numaralı Decisive Pride diyeceğim. Bu safkan da Lasix bırakmış. En son ikinciliği hangi ayda hatırlamıyorum ama bayağı oluyor. Yine bu jokeyle Horacio Caravanos'la dışarıda bırakmamak amacıyla 8 numaralı Decisive Pride'ı da yazalım. <clears throat> Baştan geçiyorum. 4, 10, 3, 9 ekonomik şablon için yeterli. Normal şablonlarda 2, 1, 5, 7, 8 diyerek hepsi diyorum.
Gelelim günün ikinci koşusuna, 1600 metrede Maiden satış koşusu. Dişilere ait 1600, safkanlar burada 17.500 dolar bedelli satışta. Baktığımız zaman bir numaralı Dargento Bolt çıkmıştı. Başka çıkan safkanımız var mı? Yok. 8 safkan deklareydi. Burada 7 safkan kaldı. Yarış gidişatına bakarsak tabii ki Amelia bilinen stiliyle öne düşecektir ve 5 numaralı Pass de bana göre bu safkana sert pres yapacaktır. Ve ben bunların ikisinin birbirini bozacağını düşünüyorum. O yüzden sizlere ekonomik ve normal şablonlar için 8 numaralı Soul on Fire'ı banko olarak öneriyorum. Şimdi bu safkana baktığımız zaman Edgar Zayas'la start alacak. Antrenörü Saffie Joseph Jr. Buranın bir numaralı antrenörü. Edgar Zayas en çok yarış kazanan jokeyi. Ve Saffie Joseph Jr.'da da Edgar Zayas'ın yarış kazanma oranı yüksek, %20'ler civarında. Bu safkanın son dördüncülüğü kum pistteydi ama ondan önce sadece çim pistteki ilk koşusu vardı. O da bu mesafede üçüncü olmuştu o koşuda. Pedigre'ye baktığımız zaman da ben biraz özellikle çim koşularda çok dikkat ediyorum pedigrelerde. Baba Violence, kısrak babası Stapit. Yani ondan sonra babasının babası Medalya Doğru. İkinci kısrak babası da Medalya Doğru. Yani 2'ye 3 bir Medalya Doğru inbreeding var. Yani Medalya Doğru da çok kuvvetli bir çim aygırıydı. Yani artık emekli oldu, bıraktı aygırlık yapmayı. Ben kuvvetli pedigrisine dayanaraktan ben Soul on Fire'ın sonlarda yapacağı etkili atakla kazanabileceğini düşünüyorum. Geniş şablonlarda rakip hanesinde bir safkan vereceğim. O da 2 numaralı Lily's Back. Bu safkanın son beşinciliği tapeta pistte. Ama ondan önceki koşusunda Soulful on Fire'ın üçüncü olduğu koşuda altıncı olmuştu o gün Lily Back. Lily Back o gün normalde ön grupta yakın giden bir safkan ama o gün ilk düzlükte bir tampon yedi ve grubun gerisinde kalmak zorunda kaldı. Ve sonlarda da kısa ataklarla yakın ara, yani 5-6 boylu bir altıncılık elde etti Lily Back. Yakın bitirdi şeye, Soulful on Fire'a. Baktığımız zaman çim pistte 4 kez start almış. 2 kez ikinci olmuş, bir kez de üçüncü olmuş Lilies Back. Bugün bu şeyi kırabilir. Ben 8 numaralı Soulful on Fire'a rakip olarak da 2 numaralı Lilies Back'i geniş şablonumda sizlere öneriyorum. Gelelim 3. koşumuza. İkinci altının ilk ayağı 21-22'de 1400 metrede bir satış koşusu.
Geçmeden önce bir sohbete bakalım, mesajımız var mı? Hilmi Bey selam, emeğinize sağlık, bol şanslar demiş. Ve Barış Yavaş da bro bol şanslar, emeğine sağlık demiş. Teşekkürler. O da bugün İngiltere'ye tahmin vermişti. En son baktığımda tahminleri gayet başarılı bir şekilde yürüyordu. İnşallah böyle tamamlanır diyelim. Ve üçüncü koşudan devam edelim. Şimdi Sweet Çaş'a çıktı. Kaldı geriye 5 safkan. Yarış gidişatına bakarsak burada iki tane ayağına çabuk safkan var. 2 numaralı Chipway ve 6 numaralı She the World. She the World'da Carlos Martinez var. Mutlaka öne düşmek isteyecektir ve 2 numaralı Chipway'i bozacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü Carlos Martinez hafif kilosunu kullanarak ön grupta tempo yapmayı seven bir apranti şimdilik. İlerleyen zamanlarda onun da yarış karakteri atlar gibi oturacaktır. Ama şimdilik genelde kaçak atlarda başarılı olan bir apranti ve 2 numaralı Chipway'i bozacağını düşünüyorum. Bu gidişat esnasında ben burada iki safkana şans veriyorum. Öncelikle 4 numaralı Endrick son koşusunu 1200 metrede David Egan'la kazandı. El değiştirdi safkan. Mesafe uzadı. Mesafe uzaması aslında Endrick'in de lehine. Çünkü bu mesafede start aldığı 4 koşuda bir kere kazanıp iki kez ikinci olmuş bir safkan Endrick. O yüzden ilk sıradan Endrick'i veriyorum. Rakip hanesinde de 5 numaralı Sneak Preview Irad Ortiz Junior'da start oluyor. Son koşusunu 1600 metrede iyi dereceyle kazandı. O da spritle kazandı. Aslında yani Tayland'da 350 bin dolara satılan el değiştiren bir safkandı ama bir problemler yaşadı. Bugün de Ayrıt idaresinde kısalan mesafe onun da lehine olacaktır. Mesafelerde çünkü şey yok. Yani 1200, 1300, 1400, 1600 arası iyi koşabilen bir safkan Sneak Preview. O yüzden de üzerinde de Irad Ortiz de varken Ayrıt'ın da bugün atları çıktı. O yüzden kalan atlarına daha motive edecektir büyük bir ihtimalle. Sneak Preview'da ben yeterli olabileceğini düşünüyorum. Ve 4 ve 5 numaralı safkanlarla bu ayağa geçiyorum. Gelelim dördüncü koşumuza. Bir güncelleme yapalım çıkan atlarla ilgili. 8 safkan deklareydi. 7 numaralı Whiskey Tango Disco koşmaz. Toplamda 7 safkan kaldı burada. Bir maiden koşu, satış koşusu 1100 metre tapetada 3 yukarı safkanların start aldığı bir koşu. Şimdi baktığımız zaman David Fox başarılı antrenör. Buraya iki safkanla gelmiş. 2 numaralı Depth Perception, derinlik algısı demek ve 7 numaralı Sniper Jack. Birine Tyler'ı bindirmiş, birine Irad Ortiz Jr.'ı bindirmiş. Safkanların ikisi de formda. Özellikle Depth Perception bir Bucchero yavrusu kısa mesafede etkili olur. Son dördüncülüğü 1670 metredeydi. Bir 10 boy civarı dördüncü oldu ama bir önceki koşusu gene kısa mesafede orada ikinci olmuştu. Öncelikle İyi jokey tercihleriyle 2 ve 7 numaralı safkanlar diyorum. Daha sonra 6 numaralı Evil Empire diyeceğim. Bu safkanda 308 gün aradan start aldı son koşusunda. 35 gün önceki koşusunda ilk kez tapeta piste çıktı ve bugünkü jokeyi, başarılı jokey Mika Azmas'la ikincilik elde etti. Evil Empire mutlaka bugün de etkili koşacaktır. Ve son olarak da sizlere 5 numaralı Doxima Şans diyeceğim. Bu safkan ilk koşusunda çift pistte bir start ağır alaraktan 8.likle ayrıldı. Pek tatminkar bir koşu koşmadı. Şimdi bugün tapetaya geliyor. Son işleri tatminkar ama baktığımız zaman Doxima Şans'a çok iyi bir pedigriye sahip. Nasıl diyoruz? Son Breeders' Cup koşusunun galibi Bentornato'yla, Breeders' Cup Sprints'in, Grup 1 Breeders' Cup Sprints'in galibi Bentornato'yla tam kardeş Doxima Şans. Yani böyle iyi bir tam kardeşi olan, abisi olan safkanı da mutlaka değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Edwin Gonzalez'in de antrenörüyle %22'lik bir kazanma yüzdesi var. Bu sebepten dolayı 2, 7, 6 ve 5 numaralı safkanlarla bu koşuyu geçiyor. <clears throat> Gelelim 1600 metre çift pistteki iki koşu kazanmamış safkanların 50 bin dolarlık satış koşusuna. Yüksek bedelli burada satışta safkanlar. Toplamda 10 safkan deklareydi. 8 numaralı English Love koşmaz, 9 safkan kaldı. Şimdi yarış gidişatına bakarsak burada birbirini bozabilecek ayağına çabuk çok fazla süratli safkanlar. 1 numaralı Paris Surprise, 3 numaralı Jean and June, ondan sonra 6 numaralı Irrelevant ve 7 numaralı Irish Gent. Bu safkanlar önde gitmeyi sever, tempoyu yükselten ve seri safkanlar. Ben burada çok sert bir tempo bekliyorum açıkçası. Ve bu sert temponun sonucunda 4 safkana şans verdim. Öncelikle 2 numaralı Kulopat diyeceğim. Bu safkanın son yedinciliği 4 boyla Akudak'ta sert grupta yedincilik. Üzerinde Junior Alvarado var. Antrenör William Mott. Mutlaka her zaman için değerlendirmeniz gereken bir jokey antrenör kombinesi. Baba Bernardini, yanlış hatırlamıyorsam onun da kısrak babası Medaglia d'Oro'ydu. Yani çim pistte yatkın bir pedigriye sahip Kulopat. Ben bu safkanın lehine gidişatta kazanabileceğini düşünüyorum. Tek birinciliği Ellis Park'ta bu safkanın ve orada da sprintle kazanmış bir safkan. Öncelikle iyi derecede Ellis Park'ta kazanmış bir safkan. Öncelikle Kulopat diyelim. Daha sonra 9 numaralı safkan Royal Brownie diyeceğim. Son koşusunda ikincilikle ayrıldı Akudak'ta, orada 1700 metredeydi. O gün üzerinde Javier Castellano vardı ama Castellano düzlük başında liderliği alınca sonlara kadar dayanamadı ve yakın arada ikincilikle ayrıldı koşudan. Bence bugün biraz daha bekleme yapacaktır ve Düzlük viraj dönüldükten sonra son 300 metrede hücumlarını arttırıp liderliği alıp kazanabilir diyorum. Daha sonra 10 numaralı Kulpa diyeceğim. Jokey Mika Azmız, Antrenör Saffie Joseph Jr. Zaten Saffie Joseph'ın burada iki tane baş antrenörü, jokeyi var. Genelde Edgar Zayas veya Mika Azmız'ı bindiriyor atlarına. Bugün 106 günlük aradan geliyor Kulpa. Baktığımız zaman o da bu pistte, yani Gulfstream Park'ta bu mesafede meydandan çıkmış bir safkan. Birinciliğini orada almış. 1.33.73 dakika kazanmış. Daha sonraki altıncılığı Stakes koşu. O da yakın derecede ama son koşusu Kentucky Downs'ta 2400 metrede safkan mesafeyi yapmadı. Ondan sonra 106 gün ara verildi. Tatminkar düzenli galoplarla geliyor. Kulpa'yı da mutlaka değerlendirelim diyorum. Ve %1 şu anda AGF'si kesinlikle hak etmediğini söyleyebilirim bu AGF'yi. Ve son olarak da 4 numaralı Hammerstein diyeceğim. Brian'in çok formda bu aralar. Maria Gutierrez'i getirmiş bu safkan için. 482 gün aradan gelen bir safkan. Şu son araya çıkmadan önceki son üçüncülüklerinde safkan tempo denemişti. Beyaz bayrak ayna denemişti ama başaramamıştı ama kazandığı koşular, ikinci olduğu koşularda baktığımız zaman ise sprintle bu dereceleri yaptığını görüyoruz. Bence bugün önce bu kadar gidecek safkan varken bence Hammerstein bekleme yapacaktır. Ön gruba yakın gidecektir ve o da düzlükteki ataklarıyla yarışı kazanabilir diyorum. 2, 9, 10, 4 numaralı safkanları bu koşu için yeterli görüyorum. <clears throat> Kusura bakmayın. Az oldu. Gelelim 6. koşumuza. Baktığımız zaman bir şartlı koşu. 1100 metre tapetalı dişi safkanlara ait bir koşu. 3 yukarı safkanlara. En son 4 numaralı Lionza çıkmıştı. Dediğimiz gibi yine Ireland atı. Bir önceki koşuda 8 numara olduğu gibi. Toplamda 7 safkan kaldı. Ben burada sizlere 5 safkana şans verdim. Onları öğreneceğim. Tabii ki öncelikle Denver Zelli ile başlayacağız. 4 numaralı Lionza'nın yarıştan çıkması Denver Zelli'nin çok işine yaradı. O da bir tempo safkanı. Lionza gibi. Bu kısrak liderliği alıp beyaz bayrak ayna koşusu yapabilir diyorum. Öncelikle onu veriyorum. Daha sonra 7 numaralı Royal Blue Raji Maral'la iyi anlaşıyor. Son 7 koşusunda beraber start aldı. İkisini kazandı. Geri kalanlarında koşularda da tabela içerisinde etkili bir sprinte sahip. Sonlarda kuvvetli gelebilir. Daha sonra 8 numaralı Free to Roam diyeceğim. Bu son ikinciliği ve sekizinciliği baktığımız zaman 1600 çim ve 1670 metre tapetada. Ama bu safkan daha çok kısa mesafeyi tercih eden bir safkan. Kısaya dönen safkan da etkili mesafeyi, o da etkili sprintiyle kazanabilir diyorum Free to Roam'u. Üzerinde de özellikle Tyler Gaffalione varken. Daha sonra 2 numaralı Garuda diyeceğiz. Bu safkan Ön grup beklemesi de yapabilen, öne de çıkabilen bir safkan. Son koşusunun biraz önce belirttiğim genç aprantisi Carlos Martinez'le kazandı. Mesela son koşulara baktığımız zaman da 4 koşuda 3 kez kazanan bir safkan. Gayet formda bir safkan. Bu sene toplam 9 koşusunda 3 birinciliği, 2 ikinciliği, 2 üçüncülüğü var. Kilo avantajını ve bariyer avantajını kullanacaktır. Öne de düşebilir. Ön grupta kaçan Denver Zeli'nin arkasına da takılabilir diyelim. Ve son olarak da 1 numaralı Maranta diyeceğim. Hem yorumcumuz Murat Sancal'ın antren ettiği Türk at sahibi Nimet Arif Kurter'in sahip olduğu safkan. Son koşusunu gayet iyi bir dereceli 1.03.46 ile bu mesafede kazanarak meydandan çıktı. Bir Bernardini yavrusu. Baktığımız zaman da Edwin Gonzalez ile kazanmıştı. O da ön gruba yakın gitti son koşusunda ve liderin bir boy gerisindeyken viraj öncesindeki ataklarıyla liderliği aldı virajda ve düzlüğe de öne çıkarak da çok rahat bir birincilik etti 3 boylu ama tabii Maiden'den gelip şartlı koşuya gelmiş olması soru işaretleri yaratabilir ama hem çalışmalarını, galoplarını, formunu koruduğu gözüküyor. Hem de iç kulvar avantajı var. O yüzden Maranta'yı da mutlaka ekleyelim. Sıralamam 5-7-8 2-1 şeklinde olacak bu koşuda. Böylece ilk altılıyı bitirdik. Bir mesajlarımızı kontrol edelim var mı diye. Ercan Bey her zaman olduğu gibi bizi yalnız bırakmamış. İyi akşamlar, bol şanslar demiş. Teşekkür ederiz Ercan Bey kendisine deyip devam edelim. Kaldı iki koşumuz. Şimdiki koşumuz yine kısa mesafede dişilere ait bir şartlı koşu. Gene 1000 tapetade bu sefer. Zor bir koşu. 7 safkan kayıt, 8 safkan kayıtlıydı. 7 numaralı Britain's Way çıktı. 7 tane safkan kaldı. Şimdi ben burada ekonomik normalde tamamına şans veriyorum safkanların ama ekonomik şablon, normal şablon ve geniş şablon olarak 3'e böldüm. Yarış gidişatına bakarsak Love Actually ve 3C Sky mutlaka öne düşeceklerdir. Sert tempo yapacaklardır. Bu gidişat doğrultusunda ön grup arkasında bekleme yapacak Carlos Martinez'e start alacak olan Foggy Note ideal mesafesinde bence kazanabilir. Rakip hanesinde 2 numaralı City Minute diyorum. Bu safkan son koşusunu kazanarak meydandan çıktı. Bu mesafede 56-76 ile kazandı. Baba Not This Time kısa babası City Zip. Ben özellikle kısa mesafeli koşan safkanlarda kısa babasının City Zip'i gördüğüm zaman Ben de akan sular durur. Yani bizdeki aygırları da biliyorsunuz. Kuve ve Runaway Height, onun oğulları. Onlar da kısa mesafede biliyorsunuz. İyi safkanlar veren aygırlar. City Minute'unda ben o yarıştan sonra 36-80 galobuyla da formunu koruduğunu görüyorum. Ben 4 numaralı Foggy Note ve 2 numaralı City Minute'u ekonomi şablonum için yeterli görüyorum. Normal şablonuma geçersek Sol Hop diyeceğim. %62 AGF almış ama bu safkanın tabii ki üzerinde Irad Ortiz olduğu için normaldir bu. Sert gruplardan geliyor. Sınıf düşüyor. Michael Maker antrenörü Irad Ortiz'de %21 kazanma yüzdesi var bu sene. Tapeta pistte 3 kez start almış. İkisinde 3. olmuş. Yani Tapeta pisti biraz soru işareti bu kısrağın. O yüzden ben onu normal şablonuma yazdım 3. sırada. Daha sonra 1 numaralı Chosen Factor diyeceğim. Jose Morelos'ta start oluyor. Gördüğünüz gibi son 6 koşusunda tabeladan düşmedi bu safkan. Bugün kapalı gözlük denecek bu safkanda. Bir numaralı kulvar eğer, yani bu safkan öne düşüp de beyaz bayrak ayna koşusu da yapabilir. Ama 6 ve 7 numaralı safkanların arkasına takılıp iyi yer tutup o da viraj başında viraj atak yaparak lider çıkıp kazanmak isteyebilir. O yüzden Chosen Factor'ı da mutlaka değerlendirelim. 48-55'lik bir çim pistte dış Premier olsa bir galobu var. O yüzden Chosen Factor 4. sırada. Geniş şablonuma gelirsek geri kalan tüm safkanlara şans veriyorum. Tyler Gaffalione'la start alan Leyla Bella Girl, Edwin Gonzalez Love Actually ve tabii ki John Velazquez'e start alacak. Tracy Sky'ı da ekleyerekten bu kere kızını geniş şablonunda bu ayağı kapatıyorum. Baştan söyleyeyim. 4 ve 2 numaralı safkanlar ekonomik şablonda, 3 ve 1 numaralı safkanlar normal şablonda, 5, 6 ve 7 numaralı safkanlar da geniş şablonda bulunuyor. Gelelim son koşumuza. Yine 1600 metre çimde iki yaşlı safkanların maiden satış koşusu. Safkanlar burada 25 bin dolar bedelle satışta. Toplamda 9 tane tayımız burada deklareydi. 2 numaralı Affirming ve 9 numaralı Estrella koşudan çıktılar. 7 safkan kaldı. Ben burada sizlere 2 safkan önereceğim. Bunlardan ilki 4 numaralı Knife Five. Şimdi Knife Five'a baktığımız zaman ilk koşusunda tapeta'da start aldı. Ve de kısa mesafede start aldı. 8 şeyi de yarışı da ağır çıktı ve etkisiz oldu. Ama baktığımız zaman Baba Nyquist, kısrak babası Kitten Joy ve özellikle anne Private Client'a baktığımız zaman uzun mesafede yarış kazanan bir safkan. Yani 1900 ve 2400'de kazanan bir safkan. Yani O yüzden Nyquist eşleşmesi tam böyle Nine Five için 1600-1700 metre. Çünkü Nyquist'te biraz daha kısaya veren bir aygır. Yani anne uzuncu, baba kısacı. Bence 1600-1700 Nine Five için çok ideal bir mesafe. Jokey Edgar Perez bugün tek koşuda start alacak. O da bu koşu. Özellikle bu koşuya deklare olmuş. Başka koşuda deklare değil. Galoplarına baktım, incelediğimizde son koşu galobu kumda normal 49-50 civarı ama bir önceki galobunda Palm Meadows idman merkezinin çim pistinde 47.90 yapmış ve de bunu o çim pisti bölüyorlar. Dışta yaptığı galobu 47.90. Çok iyi bir derece. Safkan'ın eşkali çok güzel. Ben bayıldım yani Five'ın çimdeki aksiyonlarına. Eşkali güzel yani hep dişi denmeyecek bir safkan. Erkek eşkalli bir safkan. O yüzden onu ilk sıradan veriyorum. İkinci sıradan vereceğim isim ise yine bir sürpriz safkan. Junior Alvarado ile start alan Spiral. Spiral'e de baktığımız zaman <clears throat> o da Meadowland'de 1000 çimde ilk koşusunu koştu. Kısa mesafede koştu. Ağır start aldı ve o gün pek bir varlık gösteremedi ama baktığımız zaman Baba Twirling Candy Amerika'nın en iyi çim aygırlarından biri. Zaten 75 bin dolar bedelle aşım yapan bir aygır. Anneye baktığımız zaman Grand Traverse Bay'in de taylarına baktığımız zaman genelde 1600-1700 metrede kazanan safkanlar olduğunu görüyoruz. Üzerinde de bugün Junior Alvarado'nun olması bu tay için büyük bir artı olacaktır. Ben büyük bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum Spiral'in pedigrisine dayanarak ve onu da kuponlarınıza eklemenizi tavsiye ediyorum. 4 numaralı Knife Eye ve 6 numaralı Spiral'in ben bu koşu için yeterli olacağını düşünüyorum. Ve yorumlarımı burada bitiriyorum. Bakalım son bir mesajımız var mı? Yok. Sohbet hanesinde kupon linklerimiz paylaşıldı. Bir tanesi de paylaşılacak veya paylaşılmıştır diyorum. Her zaman olduğu gibi öncelikle kendi tuttuğunuz safkanlar, sonra bizim sizlere verdiğimiz tavsiyelerle altılı şablonlarınızı oluşturup sonuca gitmenizdir. Herkese bol şans ve iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.